Merhabalar, bugün boncuklu gözlük ipi yaptım. Bunun nasıl yapıldığını birazdan detaylarını sizlerle paylaşacağım. Kenar kısımlarında renkli boncuklar kullandım. Boyun kısmında ise düz mavi boncuklar kullanıp diğer yan tarafında aynı boncuklarla devam ettim. Detayları buyurun hep birlikte izleyelim. Gözlük ipini yapmak için bir adet naylon ipe ihtiyacımız var. Düz renk boncuk, ağırlıklı kullanacağım boncuk mavi olacak. Renkli boncuklara ihtiyacım var. Bu boncukları iki eşit şekilde böldüm. Hepsini. Şöyle bir lastiğe ihtiyacımız var. Bunu ortadan geçirebileceğimiz bir halkaya ihtiyacımız var. Ben geçirdim, hazırladım. Şu şekilde bir aparata ihtiyacımız var. Bu boncukçularda satılıyor. Oradan temin edilebiliyor. Ve yirmi numara tığa ihtiyacımız var. Başlangıç olarak hangi boncukları kullanacaksam o şekilde ipe dizmem gerekiyor. Boncuklarımı döküyorum. Ve ipimi boncukları sırayla dizmeye başlıyorum. Bir mavi, bir renkli boncuk olarak diziyorum.
on altı tane renkli boncuk dizdikten sonra yirmi beş adet mavi düz renk boncuklarımı dizeceğim. Araya renkli katmadan. Bunlar gözlüğümüzün, gözlük askımızın yan tarafında geleceği için renkliler kullandım arasında. Fakat boyun kısmına gelecek olan kısımda sadece düz mavi boncuk kullanacağım. yirmi beş adet sayıyorum. yirmi beş adet mavi boncuğu da dizdikten sonra bu taraftaki renklerin karşılığını aynı şekilde dizmeye başlıyorum. Gene bir renkli, bir mavi olacak şekilde birebir karşılığı olmasına dikkat ediyorum ki iki tarafta eşit görünsün diye. Boncuklarımın hepsini dizdikten sonra şöyle yaparak eşit takmış mıyım diye kontrol ediyorum. Hepsinin eşit olduğuna emin olduktan sonra gözlüğe takılacak olan kısım aparata düğüm atıyorum. iki üç tane düğüm attım. Naylon ip olduğu için kayıp açılabilir diye, sağlam olsun diye. Şimdi burada on zincir atıyorum. Zincir atarken de bu artan ipimi içine yediriyorum. on zincir çektikten sonra ilk boncuğumu alıyorum ve zincirle o boncuğu buraya sıkıştırıyorum.
Tekrar on zincir çekiyorum. onuncu zincirden sonra mavi olan küçük boncuğu alıyorum. Onu da aynı şekilde zincirle sıkıştırıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gördüğünüz gibi ipe dizdiğim boncuklar sırayla bir büyük, bir küçük, bir renkli, bir mavi olacak şekilde geliyor. Ve boncuklar bitene kadar bu işleme aynı şekilde devam ediyorum. Boyun kısmına gelecek olan mavi boncukların zincirlerinin atılması, örülmesi de bitti. Son kısma geldim artık. Bakın başlangıç böyle. Ben sade olmasını istedim. Biraz böyle e, daha küçük, daha renkleri çok canlı olmayan boncuklar seçtim. Bu tamamen sizin hayal gücünüze bağlı. Daha farklı boncuklar kullanıp daha farklı dizayn da yapabilirsiniz. Teknik olarak bu tekniği kullanıp çok değişik şekiller üretilebilir. Günlük kullanım için e, kibar bir şey olmasını istedim. Şimdi kalan boncukları zincir çekerek onları tamamlayacağım. Bütün boncuklar bitti. Şimdi buradan ipimi kesiyorum. Biraz uzun kesiyorum ki bağlayacağım çünkü bunu. Şöyle ve zinciri bu şekilde çekip burayı bir sıkıştırıyorum. Sonra bu aparatı halkanın arasından geçirip şu şekilde Tığla yardım alıp bakın bu şekilde içinden geçirdim. Şimdi de ipimi buraya sabitliyorum, bağlıyorum. Aynı işlemi birkaç kere yapıyorum. Kopmasın diye. Kontrol ediyorum. Sağlam olduğuna emin olduktan sonra fazlalık ipi kesiyorum. Ve bunu yakıyorum. Aynı işlemi diğer tarafa yapıyorum. Yakma işlemini. Ve kullanıma hazır. Hemen gözlüğüme takarak ilk denemeyi yapıyorum. Oldukça güzel, kibar, kullanışlı bir gözlük zincirim oldu. Sizler de bu tekniği uygulayarak aynı işlemi dediğim gibi farklı boncuklarla yapabilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.